Babamlar gelecek birazdan Çimen.
İyi, Ecem'le şov yaparlar artık.
Sorma. Ecem'i zaten hiç çözemedim. Ama neyse şimdi kafamı ona yoramam.
Doğa, senin sesin biraz kötü geliyor. Bir şey mi oldu?
Yo, öyle genel.
Fatih'le mi aran bozuk?
Hmm, yani biraz tartıştık da sonra anlatırım.
Hadi ya, siz de başladınız demek. Kızım bu evlilik böyle bir şey herhalde. İnsanlar illaki bir süre sonra kavga ediyor.
Çimen inşallah bizim evliliğimiz öyle değildir.
Ailesi yüzünden mi?
Hı hı.
Tahmin ettim.
Neyse. Çimen bak ben sana bir şey söyleyeceğim şimdi ama kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam, söyle.
Ben bugün okula gittim. Kaydımı yeniden başlattım.
Ne? Kızım annem duyarsa çok sevinecek.
Çimen ben sana kimseye söylemeyeceksin diyorum ablacığım. Sen annem çok sevinecek diyorsun.
Yani duysa çok sevinir demek istedim. Ee, ne yapacaksın? Bebek ne olacak?
Bir şey olmayacak. Benimle birlikte gelip gidecek işte.
Fatih?
Fatih... Fatih de bilmeyecek. Yani kimse bilmeyecek. En azından bir süre.
Ya Doğa. Bak bu daha kötü bir şeylere yol açmasın.
Ne olmaz. E zaten başlayacaktım. Biraz erken almış oldum.
İyi. Bak sen de çok dikkat et kendine ama.
Tamam ederim. Sen de çok dikkat et. Hadi öpüyorum.
Hadi ben de seni öpüyorum. Görüşürüz.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
İnelim mi aşağı ister misin?
Olur.
Bir bak bakayım bana. Böyle surat mı asacaksın şimdi?
Fatih, sen bütün ailenin önünde beni çocuk gibi azarladın. Yani kusura bakma ben öyle hiçbir şey olmamış gibi davranamam birden.
Haklısın sevgilim, affedersin. Bak, öyle davranmak istemedim. Sesim yüksek çıktı, affedersin. Canım karım. Güzel sevgilim. Bak her evlilikte bunlar olur. Ya benim annemle, annemle babam var ya kim bilir kaç milyon kere tartışmışlardır. Normal.
Fatih, ben annen değilim. Olmak da istemiyorum zaten. Yani lütfen sen de babana benzeme, olur mu?
O ne demek?
Ya bak ben annenle babanı gerçekten çok seviyorum ama... Yani onların tarzları, kafaları çok farklı.
Ben istiyorum ki böyle kendimiz olalım. Herkesten farklı olalım. Sadece mutlu olalım istiyorum. Yani böyle saçma sapan şeylerle birbirimizi kırmayalım istiyorum.
Güzel sevgilim. Ben de öyle düşünüyorum zaten. Kimseye benzemeyelim. Ama büyüklerimizden gördüklerimizi de yabana atmayalım istiyorum. Hadi asma artık suratını ne olur. Gül biraz. Bak. Bebeğimiz de hisseder. Üzülür sonra. Tamam.
İyi tamam.